Şimdi bir anneyle tanıştıracağız sizleri. kırk iki yaşındaki Nazan Gülce. Üç çocuk annesi, Van'ın Gürpınar ilçesinde güvenlik korucusu olarak görev yapıyor. Yüreğinde vatan sevgisiyle nöbet tutan korucu, Anneler Günü'nde duygu dolu anlar yaşadı.
Annelik e, menfaati olmayan bir sevgi. E, vatan görevini de üniformayı da çok seviyorum.
Hem korucu hem de anne, elinde silahıyla vatan nöbetinde.
E, vatanı görevimi çok seviyorum. Hem annelik görevi hem e, vatan görevinin başındayım. E, bundan gurur duyuyorum.
kırk iki yaşında Nazan Gülce, Van'ın Gürpınar ilçesindeki Hoşap Kalesi'nde güvenlik korucusu olarak görev yapıyor.
Üç tane çocuğum var. Onları çok seviyorum. Hem görevimde hem onlara bakmakla yükümlüyüm.
Üç çocuk annesi dört yıl önce güvenlik korucusu olmaya karar verdi. Zorlu eğitimleri başarıyla tamamladı. Vatan savunmasında güvenlik güçleriyle omuz omuza mücadele yürütüyor. Bir yandan ev işlerini yapıyor, diğer yandan üç çocuğuyla ilgileniyor. Gururla taşıdığı üniformasıyla huzur ve güvenliğin sağlanması için mesai yapıyor.
Mesleği çok seviyorum. Vatanımı çok seviyorum. Ee, anne olmanın bir faktörü menfaatsiz bir sevgi. Vatanı da savunma, koruma görevimi de menfaatsiz bir sevgiyle tutuyorum.
Nazan Gülce'ye silah arkadaşları pasta ve karanfillerle Anneler Günü sürprizi yaptı. Hem şaşırdı hem de duygulu anlar yaşadı.
Arkadaşlarım bana e, anne, Anneler Günü için bir sürpriz hazırladı. Onun için çok duygulandım. Çok da mutlu oldum. Anneler Günü olduğu için bütün fedakar annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.